Birçok şeyi anlatabilirim. Hiç dinmeyen rüzgarımı, yazın nefes almayı bile engelleyen yüksek nemi, hatta dört mevsim akıp giden boğazın lacivert sularını. Evet, bunların hepsini ve daha fazlasını anlatabilirim. Biz kentleri en başından ve tekrar tekrar binlerce kez daha yaratabiliriz. Biz kentler üzerine binlerce öykü yazabiliriz. Biz kentler üzerine binlerce toplantı yapabiliriz. Konuşabiliriz. Ama yapamayacağımız bir şey var. Kentler değerlerini, yaşama biçimini kaybettiği zaman artık her şey çok geçtir. Kentler renklerini, kokusunu, dokusunu yitirmeye başladığında kent artık bizim yaşadığımız, bildiğimiz kent değildir. Bunun için buradayız. İşte bunun için bu kentte nefes alıyoruz. Ve inadına boğazın akıntısına seyirci kalmıyoruz. Barış içinde yaşanabilir kentler için. Ben Çanakkale, rüzgarın ve barışın kenti. Asya'nın en batısı Anadolu. Anadolu'nun en batısı Biga Yarımadası. Antik adıyla Troas bölgesi. Tarih boyunca savaşın coğrafyası olmuş, kentler kurulmuş, kentler yıkılmış. Bu coğrafya her zaman bir garnizon bölgesiydi. Nara burnunda Abidos, Çamburnu'nda Sestos, Troya, Aleksandra Troya, Bozcaada Tenedos da bu amaçla kurulmuş kentler ve garnizonlardı. Bu coğrafya tarih boyunca savaşların arenası oldu. Savaşın arenasında kalıcı insan yerleşimleri olamazdı. Kale-i Sultaniye ile birlikte kentleşme süreci de başlamış oldu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığında korumak için İstanbul Boğazı'na iki hisar yaptırdı. Karadeniz'den gelen saldırıları engelledi. Şimdi sıra Ege'den gelen saldırılardaydı. Bunun için Çanakkale Boğazı'nın en dar yerine bin dört yüz altmış üç yılında Kale-i Sultaniye, bugünkü adıyla Çimenlik Kalesi'ni yaptırdı. Bir kentin yaşam öyküsü de başlamış oldu. Kale bittiğinde güneyinde akıp giden Sarıçay boyunca işçiler yerleşti. Kaleyi inşa eden Romanlar ilk yerleşim alanını da kurmuş oldu. Tabii ki kale askerleri ve bürokratları da buraya gelip yerleştiler. Bir garnizon kenti olarak nefes almaya başladı. Osmanlı'nın kurduğu birkaç yerleşim biriminden birisiydi. Bir garnizon kenti olarak Boğaz'ın en dar yerinde yaşam akıp gidiyordu. Bu arada Müslüman nüfus da yavaş yavaş kalenin hemen yanına yerleşmeye başladı. Kalenin varlığı onlara güven vermişti. Kale inşaatını yapanların hemen yanında mahallelerini kurdular.
Müslüman mahallesi ihtiyaca göre organik gelişiyordu. Önce bir cami. Sonra bu cami etrafında küçük bir meydan. En sonunda da bu meydana açılan küçük sokaklar oluşuyordu. Kentin yapısını belirleyen ihtiyaçlardı. Sonra yeni insanlar gelmeye başladı. Önce Rumlar Yalı Caddesi'nden Saat Kulesi'ne uzanan bölgeye, deniz kıyısına yerleştiler. Deniz ile yaşıyorlardı. Balıkçılık yapıyorlardı. Kentin deniz ulaşımını sağlıyorlardı. Bu dönemde kentleşme anlayışı da değişti. Zaman değişmişti. Ana bir cadde, bu cadde üzerinde okul, kilise, evler yer alıyordu. Rumları bin altı yüz yılların sonunda Ermeni cemaati takip etti. Kent nüfus olarak, fiziksel olarak büyüyordu. İhtiyaçlar da artmaya başladı. Özellikle el zanaatları ve yapı ustalığı konusunda yetkin olan Ermeniler, yerleşim mekanı olarak Müslüman ve Roman mahallesinin doğusunu seçtiler. bin yedi yüzlü yıllara gelindiğinde kentleri kent yapan temel işlev de başlamış oldu. Ticaret. Zaten hiçbir zaman tarım kenti olmamıştı. Ticaretle birlikte Yahudi cemaati de kente yerini aldı. Onlar da kendi mahallelerini oluşturdu. Yahudi cemaatiyle birlikte yeni bir kent dokusu oluşmaya başladı. Dama plan. Birbirini doksan derecelik açıyla kesen ve bir meydana açılmayan doksan derecelik sokaklar. Havra ve civarında yerleşen Yahudiler, özellikle kırsal kesimde üretilen pamuk, yelken bezi, zeytin, zeytinyağı, palamut, meşe kömürü ve benzeri ürünleri toplayıp Avrupa'ya, diğer Osmanlı kentlerine pazarlıyorlardı. Bu ürünler öncelikle Sarıçay kenarında yer alan büyük depolarda toplanıyor. Sarıçay'dan kayıklarla denizdeki ticari gemilere yükleniyordu. Bu dönem kente yerleşen bir başka kültürel yapı, yabancı devletlerin ticari ateşelikleri oldu. Artan boğaz ticareti Çanakkale'yi bir liman kentine dönüştürdü. yirmi civarında ticari ateşe, kente gelen gemilere mal ve hizmet vermeye başladı. Çimenlik Kalesi'nden kuzeye doğru ve bütün kordon boyunca bu yeni kültürün mekanları kurulmaya başlandı. Son derece gösterişli, son derece büyük kütleli konaklar. Levantenler kordon boyuna yalılar yaptırdılar. Kentin karaya dönük yüzünü denize döndürdüler. Ekonominin kapısı denizdi. Ticaret geliştikçe ben de geliştim. Yeni yapılarla, yeni kentsel mekanlarla en güzel yıllarımı yaşıyordum. Oysa tarih benim dışımda yeni kararlar veriyordu. Bizim hiç savaşımız olmadı. Biz hep barıştık. Barışın kentiydik. Oysa bu coğrafya hep savaşlara açık bir bölge olarak kaldı. Çünkü korumasızdı.
bin dokuz yüzlü yılların ilk yarısı hepimiz için zor yıllardı. Birinci Dünya Savaşı'nda bir tarih yazıldı. Birçok tarih, tarih oldu. Azınlıkların büyük çoğunluğu bu yıllarda kenti terk etti. Mahalleler, sokaklar boşalmaya başladı. Kent içine kapandı. Adım Çanakkale Savaşı ile anılmaya başlandı. Türküler yakıldı, mektuplar yazıldı. Adımı taşıyan kahramanlar yarattım. İsimlerin önemi var mı? De ki var. Adı Mehmet, adı Cemal, adı yok. Tarih yeni bir isimle tanıştı. Mustafa Kemal'le tanıştı. Cumhuriyet'le birlikte genç Cumhuriyet'in bir vilayetiydim. Balkan Savaşı ile başlayan duraklama dönemi İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar sürdü. Kentler siz isteseniz de istemeseniz de gelişir. Sesleri hep vardır. Sokakları fısıldar, caddeleri konuşur, meydanları haykırır. Seslerini kesmeye başladığınızda kent susar. Kentin sesi biraz da insandır, biraz da sensin. İlk kentsel planlama bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarında yapıldı. Bu planlamaya göre ulus devlet anlayışına uygun ve modern yapılanma koşullarında kentin ana kararları verildi. Eski Müslüman mahallesi, Cumhuriyet Meydanı idari merkez olması hedeflendi. Yapı kat sayısı, sokak ve cadde oluşumları, sanayi, ticaret, konut fonksiyonları bu planlamayla karara bağlandı.